Kim için sakladın mutluluklarını? Kime ayırdın en güzel yarınlarını? Ve kimler için kaybettin en güzel yaşlarını? Söylesene, kime kalmış yalan dünya? Akıttığın o boncuk boncuk yaşlarını kim silecek şimdi? Ardında gizlenen mutlulukların gençliğini tehdit eden acılarına dönüşmüş. Söylesene arkadaş, kime kalmış yalan dünya? Çocukluğun hiç olup gitmiş Gençliğin sır olup bitmiş En güzel tebessümlerin acılarına dönüşüp gizlenmiş Çırılçıplak kalmış yüreğin ulu orta kirlenmiş Şimdi soruyorum sana Kime kalmış arkadaş Kime kalmış bu yalan dünya Kimi sevsen vefasız çıkmış Hangi dosta sarılsan seni sırtından vurmuş. Söylesene kime kalmış yalan dünya kime kalmış